Hoş geldin.
Hoş bulduk. Neden çağırdın beni?
Ali'den boşansana. Boşan. Niye kendini mutsuzluğa hapsediyorsun ki? Onu sevmiyorsun, o da seni sevmiyor. Öyleyse boşan.
Yapamam.
Neden?
Ali'den boşanırsam kızımı benden uzak tutmak için elinden geleni yapar. Defne'yi bana vermez.
Alırız. Sen yanlış bir şey yapmadın ki. Neden ömür boyu mutsuz olasın?
Keşke o kadar kolay olsa.
Varsın zor olsun. Sen yeter ki iste.
Ali'yi tanımıyorsun Kartal.
Ben Ali'yi tanımak istemiyorum Seda. Ben seni tanımak istiyorum. Ama parmağın da bu yüzükle değil. Gerçekten mutlu olduğunu bilsem, gerçekten o evin senin yuvan olduğunu bilsem asla sana bunları söylemem ama mutlu değilsin.
Beni böyle sevme bak ağlarım.
Ağlama gerek yok. Sevelim sadece. Gerçekten mutsuzsan boşan Ali'den Seda. Yüklerinden kurtul ki ben de senin elini tutabileyim.
Ali peşimizi bırakmaz.
Bir hal çaresini buluruz. Buluruz Seda. Bak böyle hemen çekip gidemiyorsan umut var demektir. Sen bir düşün. Ben hep buradayım.